Merhaba. Hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. Bu videoda tekrar bir gramer öğreniyoruz. Geçmiş zaman. Ama siz geçmiş zaman biliyorsunuz. Diğer videoda öğrendik. Yani ben geldim, sen geldin, o yaptı. Bu grameri öğrendik. Biz biliyoruz. Peki şimdi nasıl? Şimdi isim versiyonu veya sıfat. Nasıl? Şimdi biz fiil versiyon öğrendik. Yani fiil, fiil ne? Gel, git, koş, yürü, fiil. İsim veya sıfat. Sıfat ne? Sıfat. Güzel, çirkin, yavaş, hızlı, ucuz, pahalı sıfat. İsimler mesela Ankara, İstanbul, ev, araba, kalem. Bunlar isim. Geçmiş zaman isim sıfat versiyonda tekrar eski, yani dün, geçen hafta gibi. Ama ne var? Gel, git, fiil yok. Bir isim, bir sıfat var. Peki isim veya sıfatlar için geçmiş zaman nasıl? Şimdi öğreniyoruz. Evet. O eskiden çok güzeldi. Bakın şimdi eskiden kadın şimdi yaşlı. Ama fotoğraf çok eski. Bakıyoruz ve güzel. Şimdi değil. Eskiden çok güzeldi. İkinci örnek. Ben eskiden çok şişmandım. Yani çok yemek yedim yedim. Çok şişmandım. Ama şimdi spor yapıyorum, diyet yapıyorum ve zayıfım. Ama bir yıl önce, üç yıl önce şişmandım.
Ama siz dikkatlisiniz. Sağlıklı yemek yiyorsunuz, spor yapıyorsunuz, değil mi? Peki, şimdi üçüncü örnek. Ben yedi yıl önce öğrenciydim. Şimdi öğretmenim. Şimdi öğretmenim. Ama yedi yıl önce öğrenci, öğrenciydim. Peki, örnekler gördük. Örnekleri okuduk. Peki sistemimiz nasıl? Aslında orijinalde isim, sıfat, fiil problem değil. Aynı sistem. Yani d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. A, I sistem, F, S, T, K bunlar aynı. Yani güzel, di, yavaş, t. Aynı. Ama ne var? Çok önemli ama küçük bir detay. Y. Nasıl? Mesela son harf ünlü harf. Son harf ünlü harf. Mesela yakışıklı. Ne? Son harf I. O zaman ekstra Y kullanıyoruz. Yani yakışıklıydı mesela. Hastaydı. Ben soruyorum. Muhammed, dün neden derse gelmedin? Muhammed cevap veriyor. Hocam ben dün hastaydım. D, ben, sen, o bu versiyonları biliyoruz. Ekstra ne var? Son harf, ünlü harf yani A, E, I, I ekstra Y kullanıyoruz. Hastaydı, öğrenciydi veya bir lokasyon. Ben dün evde, evde, evdeydim. Sen dün neredeydin gibi. Ekstra her zaman Y kullanıyoruz ama isim versiyonda. Yani fiil için mesela uyu, uyumak.
Uyuyuydu. Yanlış. Fiil versiyonda ekstra y yok. Sadece isim veya sıfat. Yani evdeydi, yakışıklıydı, hastaydı gibi. Ekstra y var. Ama fiiller uyu, uyudu. Direkt d, di, du, dü. Hatırladı. Siz bu grameri anladınız. Anlaydınız yok. Siz anladınız. Ama isim, siz dün dersteydiniz gibi ekstra y var. Şimdi birkaç pratik. Birinci pratik. Ben geçen hafta İstanbul'daydım. İstanbul'da ekstra y çünkü son harf A ve geçmiş zaman. Ben geçen hafta İstanbul'daydım. Sen dün neredeydin? Kadın adama soruyor. Sen dün neredeydin? Dün hava çok soğuktu. Evet, dün Ankara'da hava çok soğuktu. Ama bugün hava güzel. Biz dün evde değildik. Evet, dün benim eşim ve ben, yani biz evde değildik. Çünkü dün biz çalıştık. İş vardı. Biz dün ofisteydik. Evde değildik. Bir saniye, değil. Siz biliyorsunuz, isimler için negatif her zaman değil. Yani bu telefon değil, bu kalem değil. O zaman geçmiş zaman aynı. Ekstra geçmiş zaman değil, di ve kişi, yani ben, sen, o, biz değildik. Ben dün evde değildim. Ofisteydim gibi.
Tekrar bir negatif. Siz geçen hafta sınıfta değildiniz. A. Neden? Derse gelmediniz mi? Neden sınıfta değildiniz? Ben iyi miydim? E, ne düşünüyorsunuz? Ders nasıldı? Ben iyi miydim? Bence evet, iyiydim. Sen hasta mıydın? Steven, sen dün gelmedin. Neden? Hasta mıydın? Bir saniye. Soru versiyon. Ben iyi miydim? Sen hasta mıydın? Soru nasıl? Şimdi Türkçe'de soru grameri ne? Mı, mi, mu, mü. Tamam. O zaman sen hasta mı? Tamam. Geçmiş zaman ne? D, di, du, dü. Ama şuna dikkat. Ne var? İsim versiyonda. Fiil değil. İsim, sıfat versiyonda. Ne? Her zaman y var. Yani mıydı, miydi. Sonra ben, sen, o versiyon. Ben evde miydim? Ben iyi miydim? Sen hasta mıydın? O hasta mıydı? Biz hasta mıydık? Siz hasta mıydınız? Onlar hasta mıydı? Her zaman ekstra y var soru versiyonda. Ama isim veya sıfat için. O yaramaz mıydı? Siz önce on beş yaşında, on altı yaşında, on yaşında siz yaramaz mıydınız? Yani kötü çocuk, kötü şeyler yaptınız mı? Ben biraz yaramazdım.
Biz güzel miydik? Aa. İki yaşlı kadın eski fotoğraflara bakıyor ve soruyor. yirmi yıl önce, otuz yıl önce biz güzel miydik? Evet teyze, çok güzeldiniz. Siz evde miydiniz? Onlar kötü müydü? Aa evet. Bak, iki çocuk kavga ediyor. Çok kötü. Şimdi biraz zaman kelimeleri. Ama geçmiş zaman için. Biz ne biliyoruz? Dün, bugün, yarın. Dün geçmiş zaman. Ama burada ne var? Bugün cuma, dün perşembeydi. Veya alternatif burada söylüyor, geçen gün perşembeydi. Bugün üçüncü haftadayız. Yani birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Biliyorsunuz bir ayda dört hafta var. Biz şimdi üçüncü haftadayız. Geçen hafta ikinci haftaydı. Geçen, geçen gün, geçen hafta, geçen ders. Mesela biz geçen ders, geçmiş zaman fiil versiyon öğrendik. Geçen ders, geçen hafta, geçen sene veya bir hafta önce, bir sene önce. Bakıyoruz, bu sene iki bin yirmi iki. Evet, şimdi iki bin yirmi iki. Geçen sene iki bin yirmi bir. Alternatif bir sene önce.
Peki, geçmiş zaman isim, sıfat versiyon bitti. Bu gramerde problem var mı? Harika. Problem var, o zaman yazıyorsunuz. Şimdi ders bitti. Sonra görüşürüz.